Tamam, güzel. Telefona cevap ver. Tebrikler. Hellmart'ı gururlu bir çalışan olarak işe alındı. Abi beni işe aldılar. Oğlum hiç görüşme yapmadık lan. Zamanında geldi. Güzel. Peki bizim bu ıssız yere mi gidiyoruz? Ne diyorsun? Anasını ama diyorum. Bir ıssız yere ne yapacağız? Beni mi sikeceksin daha da? Daha etrafa bakmadım. Sessiz, fazla sessiz. Dur daha bakmadık yani. Merak etme, her şeyi görmek için tüm hafta senin. Beni bir hafta burada. Pekala işe geçelim. Önce dükkana girmen gerek. Yanındaki kapı içeriden kilitli ama arka kapı açık olmalı. <laughs> Bunun da arka kapısı gıcır diyor. Arka kapı açık yeğen.
Uh-huh.
Benim sesim daha korkunç.
Uh-uh.
Ne? Aa! Bizim Türk mantığı. Kapı bir kontrol edilir. Belki de açık bırakmışlardır abi. Aa. Developer.
Hmm.
Amına koyayım, bu nasıl bir güvenlik önlemi? Kilit takamadınız mı, tahta koyuyorsunuz? Bu ne alakalı? Cinli eve girer gibi. Çağrı cihazı kasada olmalı. Keşke işaret yapmasın. Bu kadar mal değilim ya. Bu çağrı cihazıymış.
Ooh.
Evet. Ne bu? Vardiyanın harika. Temizlik aletlerini al. Tamam. Temizlik aletleri nerede bulunur? Hiçbir şey yok ki burada. Ne satacağız? Lan kasanın yanındaymış mal aslında. Keşke işaret yapmasın. Bu kadar mal değilim ya. İşaretli diyor. İşaretsiz. Bu ne demek? Abi işaretli olsun. Ben malım. Hayda. Kahretsin, uyuyakaldım. Ha siktir. Telefona cevap ver. Yandık. Patron anamızı belleyecek. <gasps> Patron bizi parçalayacak. Patron, yemin ederim tam buradaydım. Tam sen aradığında şey yapıyordum ben. Ah. Biraz uyuyabildim mi fena değil, çalışmaya hazırım. Daha rahat bir yatak koyabilirdiniz. Abi ben pislik olayım mı? Daha rahat bir yatak koysaydınız amına koyayım. Özür dilerim patron. Gerçekten bana yardım eder misiniz acıcık? Bunu buraya üzeceksin diye. Gözden kaçıracağım ben, biliyorum anasını satayım. Ah.
Uh-uh.
Bu çocuk, bu adam iğrenç bir adam bu arada. Gay misin amına koyayım? Aa.
Mm-hmm.
Al. Çöp konteyneri de arkadaymış. Amına koruma. Bırak çöp konteyneri şimdi. Sikerler. Her şeyi biz mi yapacağız lan? Patron yoksa abi o çöpler şuraya yığılır, ondan sonra atılır. Abi çöp atmadan izin mi vermiyor yoksa bu ya? Of, Allah belanı vermesin ya. Aa yo, bu da aynısıymış. Aa, ürünleri yere at.
Huh.
<laughs> Gördün değil mi nasıl kovayı şey yaptım?
Uh-uh.
Başka malzeme yok. Bir makarna bir cips mi var? Bu nasıl market?
Bu kadar mı? Hı. Bu kutuyu atayım sonra açabilirim. Kutuyu atayım. Al. Atamıyorum. Al.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
O ne? Oy. Bu adam real mi? Bu öldürür mü? Süründürür mü? Bu ne biçim tip amına koyayım? Oh! Bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var. Yemin olsun bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var. O abi nerede o yarrak abi? İt ürmez, kervan geçmez. Bizi burada sikseler biz kimden yardım isteyeceğiz? Tüm ürünleri taradıktan sonra ödemeyi al. Mal anlatır gibi anlatmışlar amına koyayım. Para üstünü ver ve işlemi tamamla. Oha amına koyayım. Bak şimdi böyle söyledim ya, kesin rezil olacağım. Bak izleyin. Abi ben kesin rezil olacağım ya. Lanet olsun, sırf bu lafı ettim ya. Ben bu lafı ettim. Ben herkese rezil oluyorum. Cümle aleme rezil olmuşum. Selamünaleyküm ablacığım. Hoş geldiniz tekrardan. Kopernik pizza. Kopernik. Lan bu ne biçim... <laughs> Abla dur. Allah'ın izniyle halledeceğim dur. Biraz zor. Şöyle alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Teşekkürler ablacığım. Ne verdin? Ne verdi bu? 5 dolar mı vermiş? Ne tutmuş? 5 dolar. Para üstü yok. Toplanmaya al. Tamam, okey. Nasıl yapıyoruz? Abi siz niye bu kadar mutlusunuz ya? Ekonomi ne kadar iyi sizin burada. <laughs> O kadar mutlu olmayın. <laughs> Böyle davranamayız yani. <laughs> Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah. Tipe bak, benim psikolojim bu ne amına koyayım? <laughs> Allah Allah. Dur. Hadi git. <laughs> Aman o süpermarket. Ya bir baksana adamlar çok mutlu ya. Hiç dert tasa yok anasını satayım. Ulan hesabı bir kere yanlış versek ne yapacaklar? Çok merak ediyorum ya. Ver bakayım. Abi Amanoğlu süpermarket bu ne? Bak ikizin geldi ha. Bir selam ver bakayım. <laughs> Kasiyer masası eskiden diğer duvarda değil miydi? Eminim gerçi geçen sefer orada dedim. Üzgünüm, ilk günüm. Ne bileyim bu. Anladım. Belki yanılıyorumdur. Ama yine dükkan değişmiş gibi geliyor. Tamam hadi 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 Allah aşkına git ya. Git. Abin gitti. Sen de gel. Bilgisayarda şifreli kameralara bak. Dur abi, bismillahirrahmanirrahim. Daha dur, işlem alıyorum. Müşterileri bekletemem. Müşteri nedir? Veli nimetimizdir yani. Al bir dolarını. Hadi yürü git. Beni görmüyor musun? Aras'cığım hoş geldin. Abla tipi esmer erkek mi sarışın mı? Nasıl göreceğiz onu? T'ye basınca mı? Tipimi nasıl görebilirim? Ayna var mı? Şifreyi kendinden girmişler ki. Evet. Arkadaşlar burası size.
Arkadaşlar kasa oraya bak, oraya boşanma, ağzına sıçarım senin. Oraya yapma. Ya senin ben ananı sikim, ben seninle mi uğraşacağım? Allah'ın sapık pisliği. Ne yapıyorsun sen ya? Pis. Allah belanızı versin ya. Pislik. Allah'ım cezası. Pis pis. Ne yaptı ya buralara şimdi bu ibinenin çocuğu ya? Abla koş. Nereye koşayım ya? Allah kahretmesin ya. Sen miydin lan? Bu kızmış. Ve erkek de yok ki burada. Bir durun bekleyin bakayım. Orospu çocuğu nerede? Bak benim burada böyle bir pislik istemiyorum. Bak marketlerde şahit oluyoruz. Markete Ay!
Uh-uh.
Bak bu küreği var ya, kafana yemin koduğum gibi ölürsün ha. Gerizekalısı ya. Burayı da kapat baba. Gece vardiyasına hazırlan. Ne yapayım? Büstiyer mi giyeyim? Mağazaya göz. Ay. Patlatmayın. Bir şeyler görmek istiyorum. Ay! Ananı satayım. Ne var lan? Gece bir kapıyı çevir. Açıp açmamak sana kalmış. Niyetlerini doğru anlarsan ödül alırsın. Patron gözlerinizden gelir. Yanlış karar verirsen korkunç sonuçlar olur. Hep bakayım. Ay! Ne yapıyorsun öküz? Görüyorsun ya beni. Hayırdır? Lütfen içeri al. Kim o? Golem buradan. Bugün alışveriş yapmışım. Hatırlıyor musun? Hayır, seni hatırlamıyorum. Nasıl yani hatırlamıyor musun? Ben cips almıştım. Bir de makarna. Evet makarna. Bu saatte burada ne yapıyorsun? Son otobüsü kaçırdım. Bir sonraki sabaha kadar yok. Hayır, içime sinmiyor. Siktir git buradan, ben seni bugün görmedim buralarda. O artık benim sorunum değil. Yarrak Osman. Defol. Hadi. Allah zümzü kafayı yerim ha. Arkadaşlar yere bakarken bir anda... Abi ben market çalışanıyım ya. Şurada bir çocuk ağlıyordu. Yanlış mı gördüm? Yok. Gıcık oluyorum ya. Biri çocuğunu unutmuştu içeride. Ya saçma. Böyle çocuk mu olur? Amanı sikeyim. Ya dur. Siktir git. Ne var? Aa, bunu hatırlıyor. Bunun ikizi vardı bir süre.
Sen derken nereye istiyorsun? Sen dışarıdasın, ben içerideyim. Yani senin zaten gülüşünden belliydi bir deli olduğun ha. Aç kapıyı, beni bekletme. Ya siktir git amına kodumun manyağı. Bu çok kolay olurdu. Hadi. Lan delisi. Bütün deliler de bu gece bende. Tahta tutarım ben de. Kapıları kilitleyeceğiz. Kapıları kilitleyeceğiz. Kapıları kilitleyeceğiz. Kapıyı barikatla. Anasını sattım. Bence işi yaptık. Bence bir iş yaptık. Gel. Bak bu tipleri bu arada aklımızda tutmamız lazım. Akşamları büyük ihtimal bunlar geliyorlar. Ben bunları içeri alınca ne olacak? Ben onu sadece çok merak ediyorum. Yani içeri aldım diyelim mesela. Bunlarla ne yapıyoruz biz? Pişti mi oynayacağız? Bir tane yatak var yani. Ben bunlara ne yapacağım ki? Evet kardeş. Ver bakayım. Ne verdi? Alındı. 6 TL bir. Ne kadar tutmuş? Lan 5.60'ı nasıl vereceğim amına koyayım ben? Al bakayım. Bodrum hala saklı mı? Ne diyorsun abla? Ne Bodrum'u?
Aha.
Hikaye bilmiyor musun? Anlatayım. Anlat bakayım. Bir süre önce meraklı bir çocuk reyonların arasında dolaşıyordu. Ay o bebek. Hii, o bebek. Orada Bodrum'a giden bir kapak vardı. Nedense açıktı. Merakına eğildi, karanlığa eğildi ve kapak gürültüyle kapandı. İnsanlar gürültüye koştuğunda kapak yoktu. Sanki hiç var olmamış gibi. Çocuğun boğuk çığlıkları bir süre dükkanda yankılandı. Sabah, o hak etti, burnunu sokmamalıydı. <laughs> Ne kadar pislik bir adam ben. Evet, bazen hala mağazada yankılanan hafif fışkırıklarını duyuyorum gibi geliyor. Siz bu mahallede böyle işiniz gücünüz yok. Bir işe gitmiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Böyle komple bir mahallede bir dedikodu görüyorum yani. Hani bir de gülüyorsun pis pis. Siktir git buradan ya. İnsan canı sıkıyor. Yılbaşı ağacı yanıyorum diye derken üstündeki lederi yakmaz yanlışlıkla. <laughs> Bu adamların işleri güçleri yok. Hepsi bir... Sen akşam geldin Şizo. Ben seni hatırlıyorum. Lan kaç verdim amına koyayım? 8 mi verdim? Al. Hadi git. CTRL'e bas. Tamam, okey verdik. Bunu da hatırlıyorum. Bu da deli taklidi yapmıştı. Bunlar gece gelecekler kesin de bunlar hep birbirlerine benziyor. Acaba aynı insanlar mı geliyor? Başka tip yok mu bunlarda? 20 kuruş vereceğiz. Al. Hadi yürü git. Hadi git. Kele bak, akşam yalvarıyordu şimdi verme diyor. 09 ver 90 vereceğine. Bu sabah bu reyonlara kerkinen adam değil miydi? Demek biri beni kovalasa, üstüme yapışsa ben sadece bu tepkiyi vereceğim ha. Evet o abi <laughs> biri ne yapmış buraya, işemiş mi? Pislik.
Bu da bütün paspasla tek bir tane dükkanı temizledi. Ne bir suya sabuna hiçbir şeye dokunmadı. Aa, aa, ne kadar iğrenç. Ne kadar da iğrenç. Benim işe alınmam lazım. <laughs> Sen gel çalış. Dayının mahsuller burada. Abi o çocuk var ya, o çocuk. Kolaya yapmıştı, hatırladınız mı? O kolaya gelmiş. Bu sefer bu raftan geldi, hatırladınız mı? Bu sefer bu lafa bırakmış. Ay orospu çocuğu ne dölü silahlı. Ne şey varmış anasını sattığımın içi boşaltamamış. Senelerdir bunu beklemiş herhalde. <gasps> Selamünaleyküm. Özür dilerim, jeneratörde bir sıkıntı oldu. Teknik bir arıza. Hepiniz buradaysanız ben 2 dakika jeneratöre bakıp geliyorum efendim. Kusura bakmayınız efendim. Anasını sattığımın yerinde bu jeneratörün ta... Aa. Baboli ne oluyor sana? Sen niye böyle yaptın? Ben yükselttim ya seni. Allah tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Dükkanı çaldılar. Dükkanı çaldılar. Yemin olsun dükkan gitti elden amına koyayım. Pardon, teknik bir arıza yaşandı. Kusura bakmayın. Bir şey diyeyim, bu mahallenin bir tane delisi var. O gelip gelip boşalıp boşalıp gidiyor. Ne yapacağız ya? Paket sayı. Tamam vereyim. Bir soru sorduk. Siz bana sorunca böyle yapmıyorum abi hanımefendi. Temizle deyince temizliyoruz. Yap deyince yapıyoruz anasını satayım. Ben anlamadım ki. Tam para vermiş. Gece temizliği bitir bari. Bitireceğim. Yapacak bir şey yok. Bu ver bakayım. Ne aldın başka? Sigara da vereyim mi? Sen de istiyor musun? Şeyleri ya. Gece oluyor ha gitgide. Bu iki ablaya salmasam acaba, rehin mi alsam? Akşam beraberiz oğlum. Anasını satayım. Kamera mı izleyeyim? Satayım. Anomarteller Hellmart'ı bütün personele tehdit oluşturur. Anomarteller ne? Anormaller. Ha. Ekranın sağ üst köşesinde göstermezsen anormallik olup olmadığını gösterir. <gasps> Durum üzerine anomali oradan... Aa, anomali olacak. Tavan lambasının titremesinden anomaliler fark et. Sikim. Anomali olacakmış. Anomali var. Anomali var. Anomali, anomali, anomali. Neresi orası? Bura neresi? Turn up. Buzluklar. Şu tam benim yanım bu arada bura. Anomali var. Anomali, anomali, anomali var. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Yine ne oldu? <gasps> Ne oluyor?
Hayat gülünce Çok güzel kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Temizlik beziyle çıktım karşısına adamın ya. Abi ne temizlik beziyle çıktım karşısına adamın. Temizlik imandandır kardeşim, anladım da yani şuraya kürek mürek alsaydım ben elime. Yakarım lan seni. Allah! Yakarım ulan. <laughs> Helal. Oğlum çık kasadan sen de. Küreği yedim mi lazım? Ya ben bu... Oy, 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 oy. Ana kodumu burasıymış, burasıymış. Tamam buldum. Tamam. Şurada bir yermiş. Yarrak. Bir şey üstüme geliyor da. Berat hoş geldin. Tam son anda. Son anda fark ettiniz mi? Market simülasyon mu oynuyoruz? Korku oyunu mu oynuyoruz? Şizofren bir mahallede mi yaşıyoruz?
Al yazmam serde, gönlüm başka evde. Sevmek dostluktur dilde.
Arkadaşlar benim gördüğümü siz de görüyor musunuz yoksa hata mı verdi oyun?
Sevgi neydi? Sevgi emekti.
Ay.
Uçuşan yaprak, boş bir salıncak.
Aa! Yetiştin amına kodumun direği. Arkadaşlar sigara mı istiyor bu adam? Sadece sağ olasın abi. Allah razı olsun. Bununla hiç muhatap olmayacağım. Bu beni... Bu nedir amına koyayım bu? Kabir azabı gibi bir şey. Hadi abi. Ay tövbe estağfurullah. Bu ne amına koyayım? Ne boş yaptınız ya. Ne boş yaptınız ya. Burası iğrenç, hemen temizleyin. Sıçarsan temizlenmez tabii yarram. Bağırma lan sen. Oh! Bu ablanın bir sorunları var bu. Bak yine buralara. Bu her geldiğinde buraya şey yapıp gidiyor ha. Bu her geldiğinde buralara yapıp gidiyor. Bir daha seni burada görürsem pezevenk buralara işediğini sıçtığını. Allah belamı versin şu küreğin kafası da vururum başına. Amına kodumun. Nereden geziyorsa oraya sıçıyor ya. Geri zekalı aptal ya. Sen de siktir git mal mısın nesin ya. Kesin bu işemiş. Abi her bak bu taraftan geldi bu tarafa işemişti. Orada. Oh! Tamam. Ne bağırıyorsun lan? Şimdiden mi diyorsun? Çıkayım direkt tahtalarımı kapatayım. Tahtalarımı kapatayım.
Barikat mı kurmalıyım? Ne oluyoruz abi? Barikat niye kuruyoruz abi? Tamam. Dur bir dakika, jeneratörde bir... Lan jeneratör yarrak. Hii, jeneratör olan kapıyı şey yapmamalıydım. Bir dakika durun. Hayır. Abi bu da %100 gösteriyor ya. Doldur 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 doldur. Fazla göz çıkarmaz. Okey miyiz? Burayı nasıl halledeceğiz? Buraya bir tane mi yapsak acaba? Bir tane yeter buraya ya. Başka türlüsü olamaz zaten. Gece vardiyasından sonra bir günün kaldı. Atakan ben bu oyunu burada kapatırım. Senin de ağzına sıçarım ha. Aşağıda eğilemiyorum. Ya bu buzdolabı soğukluğu nedir? Bu ölüm morgda mıyız biz bu saatte? Bu morg nedir ya? Ay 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 kameralar. Anam anam anam. Anam anam anam. Tamam hiçbir şey yok. Safe'iz. Tamam. Güzel. Mağazayı incele ne amına kodum. Durun. Yanıma bir şeyler almam lazım. Tahta. Hayır. Kürek. Kürekle. <gasps> Amına ki. Balta mı? Lan ne baltası amına kodum. Öldüm. Öldüm. Temizlik bezi olmaz mı abi? Siktir git piç. <laughs> Anne. Anne. Amına kodumun pezevengi. Ne oluyor lan? Nereden geliyorsunuz? Kahpe. Bak elimde baltam var ha. Keser sapı gibi. <laughs> Tek yiyor en azından. Yarrak. Yarrak. Yarrak bu açıyor. Abo. Amına kodum. Amına kodum. Yani bir daha buralarda görürsem var ya periştan sikerim yani. Lan ne yapıyorsun? Nereden <gasps> Kırmış orospu çocuğu. Kırdı. Kırdı. Yarrağı yedik. Amına kodum. Eyvah, ben çok fazla almalıydım. Çok fazla almalıydım bundan. Çok fazla almalıydım. Ananı avradını sikeyim. Ay orospu çocuğu seni. Sıçtık. Sıçtık. Hazır mıyız? Ne oluyor? <laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Baba. Yat abi yat. İnsanlar o zaman sipariş ver abi. Sabah oynayacağım bir çek yarra. Ne oluyor? Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve esselamu aleyküm ve rahmetullah. Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı? Ben bir sipariş vereyim dur tahta mahta. Allahu ekber. Gidiyor muyum? <laughs> Şşş, bakma bana. Ne? Tebrikler, parasını koymaya başardım. Bu konuda birbirimize benziyoruz. Gardiyanı daha başladı. <gasps> Ama çok yakında başlayacak. Bitti. Ah, siktir git. Neyse güzeldi. Kötü değildi.